Cumhuriyet Halk Partisi'nde ilçe kongreleri tamamlandı. Bu haberimizi daha sonra ayrıntılı olarak sunacağız ama en merak edilen, en çok yoğunlaşan, dikkatlerin en çok üzerine yoğunlaştığı ilçelerden bir tanesi de Buca'ydı biliyorsunuz. Çağdaş Kaya, Buca siyasetinde etkili bir figür. İl başkan yardımcılığı yapıyordu biliyorsunuz. Daha önce ilçe başkanlığı da yaptı. İlçe başkanı adayıydı efendim. İki aday daha vardı. Daha sonra Hasan Sağlam ve Sinan Yeşilbaş. Kongre günü birleşti bu iki aday ve iki liste, Çağdaş Kaya'nın listesi ve diğer rakibin listesi seçime girdi. Çağdaş Kaya fark attı efendim. Seçimde 344 oy aldı Çağdaş Kaya ve karşısındaki liste sadece 67 oy almış efendim. 413 oyun 344'ünü Çağdaş Kaya, 67'sini de karşısındaki liste almış. Bir anlamda Çağdaş Kaya Buca'da kongreye tabii ki Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç'la beraber, çünkü çok yakın çalışma arkadaşı, yol arkadaşlarından bir tanesi Erhan Kılıç'ın efendim. Bir anlamda damga vurmuş diyebiliriz. Hayırlı olsun. Çok merak edilen bir seçimdi. Kazasız belasız da atlatılmış ve Çağdaş Kaya fark atmış. Önümüzdeki günlerde Sayın İlçe Başkanı Çağdaş Kaya'yı da programımıza davet edeceğiz ve Buca'da yaklaşan yerel seçimlerdeki stratejik yol haritasını soracağız efendim. CHP örgütünün kongre öncesi Belediye Başkanı Erhan Kılıç'ın da yaptığı konuşma kongreye damga vurdu.
Değerli partilerimiz, biliyorsunuz önümüzde bir yerel seçim süreci var. Bu yerel seçim sürecine ayrışarak değil, birleşerek gitmek zorundayız. Bu yerel seçim sürecinde yerel seçimde aldığımız başarıyı katlayarak yerele daha güçlü bir şekilde taşımakla mükellefiz. O yüzden bu kongre bizim için çok ama çok önemli. Burada demokratik bir yarış olacak. Bu demokratik yarışın kazananı Buca'mız olacak, partimiz olacak. Ben gerçekten Buca'ya yakışır el ele kol kola buradaki her iki tarafa da oy atan partilerimizin birbirlerini kırmadan el ele kol kola yerel seçim odaklanacağını düşünüyorum. Her ikisine de başarılar diliyorum. Buca Kongremizin kentimize ve partimize hayırlar getirmesini diliyorum. Tekrardan sağ olun, var olun, teşekkür ediyorum.